Yaşasın sınıf dayanışması!
Türkiye'de maalesef çalışan sayısı artmasına rağmen sendikalık örgütlük oranı çok uzun zamandır artmıyor.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Türkiye'de sendikaya üye olanların oranlarını açıkladı. Verilere göre 17 milyona yakın işçiden sadece 15'i sendikalı.
Bu söylediğiniz rakamlar her 6 ayda bir açıklanıyor ve baktığımızda bütün istatistiklerde bir artış gözükmüyor. 14 ile %14 ile %15 arasında oynuyor. Bu dönemde son açıklanan verilere göre de 100 binin üstünde bir düşüş var.
Türkiye'deki sendikalaşmanın yetersiz olduğunu belirten Petrol-İş Sendikası Genel Başkanı Süleyman Akyüz, örgütlenmenin önündeki engellerin kaldırılması gerektiğini vurguladı.
Sendikaya bir anayasal hak, bir yasal hak ve uluslararası sözleşmelerden doğan da bir hak olmasına rağmen maalesef Türkiye'de özgürce bir sendika üye olma hemen hemen hakkı yok. Normalde kanunda var, işte yasada var, anayasada var ama olduklarında da işveren baskılarıyla direkt karşı karşıya kalınıyor.
Özellikle işverenle sendika arasındaki davaların çok uzun sürdüğünü hatırlatan Akyüz, bu durumun da işçilerin sendikaya üye olmasına engel olduğunu söyledi.
5-6 ayda bitmesi gereken bir mahkemenin maalesef üst mahkemeler araya katarak bu süreç en düşük 2,5 yıl sürüyor. 2 yıl sürüyor, 2,5 yıl sürüyor. Bu arada da tabii ki işverenin baskısı ve işten atma tehdidiyle arkadaşlar tekrar sendikadan istifa ediyor. Yetkiler geldiği zaman da bu sefer üye kalmıyor.
Akyüz, çalışma koşullarının iyileşmesinin ve Türkiye'nin milli servetine katkı sağlamanın koşulunun sendikalaşmadan geçtiğini belirtti. Devletin sendikalaşmayı teşvik etmesi gerektiğini vurguladı.
Biz geçmişteki ülke değiliz diyoruz ya, geliştik. Birçok konuda geliştik, sanayide geliştik, iktisaten gelişiyoruz, işte ekonomik olarak gelişiyoruz, milli gelirimiz artıyor ama buna rağmen çalışanlarımızın alım gücü düşüyor, yaşam standardı düşüyor. İnsanlar şu anda sadece geçinebilirlikle uğraşıyor. Bir şey yapalım, bir sosyal aktivitem olsun, bir sosyal faaliyetim olsun diye bir şey yok. Ailesiyle birlikte bir öğün yemek dışarıda kimse yiyemiyor artık.